Canlar selam, ben Burak Hocanız. Bugün sizlerle birlikte atom türleri konusunu işleyeceğim. Sakın ha ben dokuzuncu sınıfım, fen bilgisinden çıktım, kimya, fizik, biyolojide zorlanıyorum diye düşünme. Tane tane adım adım her şeyi yaparsan kimyayı da fiziği de biyolojide rahatlıkla öğrenirsin. Artık fen bilgisi senden çıkar ve tamamen neye doğru yönelecektir senin derslerin, yani fizik, kimya, biyolojiye doğru yönelecektir. Artık sen bir nesin? Sayısal öğrencisin gibi düşün kendini diyorum ve atom türlerinden başlıyorum. İlk atom türümüz izotop atomlar. Bakın sonunda çoğul bir kelime var. Bir kere buradan bir şeyler yakalayalım. Bu bize ne anlamına getirmektedir, ne ifade etmektedir? Yani birden fazla atomu karşılaştıracağız. Hemen sol üst köşede bir sembol yazmak istiyorum ben. Sembolümüz ne olsun? X. Bu arada sembollerle gösterilmeyi bize bin sekiz yüz on dört yılında Berzelius göstermişti. Mesela Fe dediğimde bir demir atomu olduğunu sen çok net bir şekilde hatırlıyorsun. Sembolümüzün yani tek bir atomun etrafında bir şeyler yazıyordun. Sol alt köşesine proton sayısını yazıyordun. Sol orta köşeye nötron ve bu ikisini topladığında sol üst köşeye kütle numarasını yazıyordun. Sağ alt köşede elektron sayısı, sağ üst köşede ise onun iyon yükü yazılmaktaydı. Tabii şunu söyleyeceksin hocam, ben proton sayısı yazılan yere atom numarası, çekirdek yükü de yazarım. Kütle numarası yazılan yere de aynı zamanda nükleon sayısı da yazarım. Doğru. Kesinlikle yanlış değil. Ama biz şu an tek bir X atomu ile ilgilenmiyoruz. Ne ile ilgileniyoruz? Birden fazla farklı atomun tek bir özelliğinin karşılaştırılmasıyla ilgileniyoruz. Ve bakıyorum karşımıza izotop atomların diyor ki proton sayıları aynı olsun diyor. Yani öyle iki tane atom olayım ki proton sayıları aynı olsun ama nötron sayıları farklı olsun. Bak sadece bunları biliyorsun şimdilik. O zaman ben diyorum ki elime şöyle iki tane atom alayım. Bu atomlardan bir tanesi mesela karbon olsun. altı yazdım. Diğer atoma gidip de işte farklı bir sembol yazamıyorum. Çünkü proton sayıları aynı. Proton sayısı o elementin neyini verir bize? Atom numarasını verir ve atom numarası da o elementin kimlik numarasıdır. Hani nasıl ki senin parmak izin var ya, parmak izin sana özgü ya. Yani başkasıyla hiçbir şekilde uyuşmuyor ya. Bir elementin atom numarasıyla başka bir elementin atom numarası da farklıdır kesinlikle. O yüzden ben yine mecburen bir karbon atomu almak zorundayım. Şimdi iki tane karbon atomu aldım. Ama biz normalde kütle spektrometresi diye çok afilli bir cihazımız var. O cihazla biz bunların ağırlıklarını ölçmek istediğimizde, yani atom kütle birimlerini ölçmek istediğimizde farklı değerler geliyor karşımıza. Bu farklı gelmesinin nedeni şudur.
Birinin kütle numarası on üç iken diğerinin kütle numarası on iki. Peki neden? Hani sol köşedeki protonla nötron topluyordun da kütle numarasını buluyordun ya. İşte bunun nötronu altı. Bak diğerinin de nötronu on üçten altıyı çıkardın kaç? Kırmızıyla yazmış olduğum yedi. E hocam bunların proton sayıları aynı. Kütle numaraları farklı. Hocam bunların proton sayıları aynı. Nötron sayıları farklı. Hangisini dersen de fark etmez. Bunlar izotop atomlardır. Diyorum, o zaman hemen başka bir örnek verelim. Onun için de şunu veriyorum. yedi A grubundaki kloru aldım. Atom numarasını otuz beş yazdım. yedi A grubundaki kloru aldım. Ve atom numarasına otuz yedi yazdım. O zaman dersin ki bunların proton sayıları on yedi. on yedi. Ee, soldakinin otuz beşten on yediyi çıkarttım. on sekiz nötron sayısı, diğerinin nötron sayısı ise yirmi. Yani bu şunu göstermektedir. Yani proton sayıları aynı ve nötron sayıları farklı olan atomlar bizim için izotop atomlardır. Bunu farklı bir şekilde de görebilirsin. Nasıl mesela? Nötron sayıları farklı diyorum ama kim için kastediyorum bunu? Aynı elementler için. Çünkü aynı elementler için bunu kastedebilmemin nedeni proton sayılarının aynı olmasından dolayıdır. Yani proton sayısı aynı olan elementler bizim için aynı elementse aynı elementlerin farklı nötron sayısına sahip olanlara biz izotop atomlar deriz. Ama burada hemen bir noktaya değinmek istiyorum. O yüzden şöyle bir tane ünlem yapabiliriz. Şimdi izotop atomların sembolleri aynıdır diye bir cümle kullanıyorum buraya. Sembolleri, bu arada hemen şurayı düzeltelim. Sembolleri aynıdır. Niye sembolleri aynı? Çünkü proton sayıları aynı. Tamam. O zaman ünlem yazdığıma göre sembolleri farklı olan bir grup izotop yazacağım. Nedir bunlar? Birincisi mesela hidrojen. Hidrojen nötronu hiç yoktur, sıfır. Ama döteryum dediğimde döteryumun bir tane nötronu vardır. Kütle numarası da ikidir. Trityum bire iki, üç. Yani bakıyorum bunların proton sayıları aynı, bunların nötron sayıları farklı. O zaman bunlar birbirinin neyidir? İzotop atomlarıdır. İzotop atomlar. Tamam. Yalnız izotop atomlar doğada farklı yüzdeliklerde bulunur. Biz yine bunu kütle spektrometresiyle ölçebiliyoruz. Mesela hidrojenin doğada bulunma yüzdesi yüzde doksan dokuz, hatta bunun küsuratı da var. Döteryumun doğada bulunma yüzdesi yüzde birden çok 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 daha azdır. Trityum ise çok eser miktarda bulunur. Bu hidrojene özgü olan yüzdelerdir. Ama başka bir elementin bir tanesi yüzde kırk, bir tanesi yüzde elli, bir tanesi de yüzde on olabilir. Böyle bir illa bir şartımız yok. yüzde doksan sekiz olacak olmayacak diye. Şimdi o zaman bir elementin Kütle numaraları farklı olan izotop atomları varsa biz elementin ağırlığından bahsederken ortalama atom ağırlığı diye bir kavramdan bahsetmemiz gerekir. İleriki yıllarda bunları da göreceğiz. Diyorum ve iki tane izotop atomunu karşılaştırdığımda bu özellikleri nasıldır? Mesela iki izotop atomunu karşılaştırdığımız zaman atom numaraları yani proton sayıları aynı olacağından dolayı aynıdır. Sonra devam ediyorum. Periyodik cetveldeki yerlerini. Aynı element bunlar sevgili arkadaşlar. Ya aynı yerde olmak zorundalar. Biz periyodik cetveli neye göre sıralıyoruz? Artan atom numaralarına göre sıralıyoruz. Hidrojene bir diyorsun sol üst köşedekine. Sonra helyum iki, lityum üç diye devam ediyorsun ve sıralıyorsun. Ne yani karbon altıya gidip periyodik cetvelde farklı iki yere mi yerleştiriyorsun? Hayır. O yüzden periyodik cetveldeki yerleri aynıdır. Hiçbir şekilde değişmez. E nötron sayıları e bundan dolayı zaten bunlar izotop atomlardır. Farklıdır. Kütle numaraları e, proton, nötron ikisinin toplamı farklı olmak zorunda. O yüzden kütle numaraları da farklıdır. E, kütle numarasıyla nükleon sayısı aynı şey olduğu için onlar da farklıdır hocam. Kimyasal özellikler. Şimdi burada duruyorum. Yani iki tane elementin kimyasal özelliklerini karşılaştırırken nelere bakman lazım? Bak önemli. Nelere bakman lazım? Proton sayılarına bakman lazım. Bu yüzden ben proton sayılarına bakıyorum ve ikisinin de proton sayıları aynı geldiği için kimyasal özellikleri aynıdır diyorum. Ama hemen karşısına bir tane ünlem koyuyoruz. Örneğin klor elementini aldım. Proton sayısı otuz, on yedi, kütle numarası otuz beş. Bir de bunun bir izotopunu aldım ama izotopu ne hikmetse bir elektron almış. Bir atom elektron aldığı zaman ve elektron verdiği zaman, yani kısacası elektron alıp vererek iyon haline geçtiği zaman, nötr olmadığı zaman kesinlikle kimyasal özelliği değişir. E canım kesinlikle kimyasal özelliği değişiyorsa, yani sağ, soldakinin elektron sayısı on yedi, sağdakinin elektron sayısı on sekiz ise, sağdakinin kimyasal özelliği kesinlikle değiştiyse o zaman bu ikisinin kimyasal özellikleri kesinlikle farklıdır. O zaman karşısına şunu yazmak istiyorum. İki elementin ya da buradaki bir tanesi iyon olduğu için element diyemem. İki taneciğin kimyasal özelliklerini karşılaştırmak istiyor isen kesinlikle ve kesinlikle proton sayılarına ve elektron sayılarına bakman gerekiyor. Eğer proton sayısı aynıysa, elektron sayısı aynıysa kimyasal özellikleri aynıdır. O zaman bunu şey diye konuşabiliriz. Hocam nelerin kimyasal özellikleri aynıdır? Başına şöyle bir şey yazsam kimse itiraz etmez. Nötr izotop atomların kimyasal özellikleri aynıdır. Nötr izotop atomların. Tamam. Ama hidrojen yine karşıma geliyor. Hidrojen bir.
Döteryum bire iki, trityum bire üç. Bunlar nötr olmalarına rağmen bunların proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı, izotop atom olmalarına rağmen bunların kimyasal özellikleri farklıdır. Belki de kimyasal özellikleri farklı olduğu için bunların sembollerini farklı kullanıyoruz diye düşünüp ezberleyebilirsin diyorum. Sağ üst köşeye geldim. Aşağıdakilerini sonraya bırakacağım. Çekirdek kütleleri. E, çekirdeğin içerisinde bir proton var. Yani birden fazla da olabilir tabii ki. Tabii bir de bir kısımda nötron var. E, bu ikisinin toplamı bize kütle numarasını veriyorsa çekirdek kütleleri de ne olması gerekir? Farklı olmak zorundadır. Çünkü nötron sayıları farklı. Peki hocam fiziksel özellikleri. Fiziksel özellikleri de farklıdır. E, kimyasal özellikleri için proton sayısına ve elektron sayısına bakmak gerekiyordu. Peki fiziksel özellikleri için nelere bakmak gerekiyor? Bunun için de hemen bir tane ufacık bir yıldız atalım şuraya. Ve diyorum ki iki elementin kimyasal özellikleri aynı olsa bile fiziksel özellikleri farklı olabilir. Proton sayılarına baktın, elektron sayılarına baktın, aynı. Kimyasal özellikleri aynı. Bir de üzerine nötron sayılarına bakarsın. Bunlar da aynı ise o zaman o elementlerin ya da o taneciklerin fiziksel özellikleri de aynı olur. Unutma, fiziksel özelliği aynı olan bir elementin kimyasal özelliği zaten peşin peşin başta aynıydı. Çünkü kimyasal özelliği farklı olan bir elementin fiziksel özelliği aynı olamaz. Elektron sayıları eğer nötr atomlar için konuşuyorsak tabii ki aynıdır. Çapları e, nötronun çekirdekteki etkisini ihmal edecek olursak elektronlar aynı, protonlar aynı. Protonlar aynı sayıdaki elektronları kendine doğru çektikleri için çapları aynıdır. Ama unutma, nötronun etkisini kesinlikle burada ihmal ettik. Aynı element ile oluşturdukları bileşiklerin formülleri ve kimyasal özellikleri. Hemen bir tane element alıyorum. Karbon. Oksijenle tepkimeye sokuyorum. Karbondioksit oluştu. Karbon burada atom numarası altı, kütle numarası da on iki olsun. Yani karbondioksitte karbonun kütle numarası olarak katkısı on iki. Mesela bir tane daha karbon alıyorum. Bu sefer kütle numarası on üç olan. Yani ne oldu, sen şimdi burada karbondioksit tutup formülünü mü değiştirdin? Hayır. Sadece karbondioksitin yapısına bak. Birinde altı tane, şurayı görüyorsun değil mi? Birinde altı tane nötron varken diğerinde yedi tane nötron var. O zaman karbondioksitin yapısında bir tane nötron artışı olmuştur. Yani şunu söylüyorum. Bir elementin, yani izotoplarının farklı bir element oluşturdukları bileşiklerin formülleri ve kimyasal özellikleri aynıdır. Ama yapılarında nötron sayıları farklı oldukları için mecburen kütleleri farklıdır. E, kütleleri nötron sayılarından dolayı farklı olduğu için fiziksel özellikleri de farklıdır. Bunu karbondioksit bileşiği üzerinden çok rahatlıkla anlamlandırabilirsin diyorum ve izoton atomlara geçiyorum.
İzoton atomlarda <clears throat> sonunda bir N harfini görüyorsun. E, N harfini görüyorsan nötron sayıları aynı olacak. Ama neleri farklı olacak? Proton sayı. E hocam bunların proton sayıları farklıysa mecburen fiziksel, hatta proton sayıları farklıysa önce fizikseli demezsin bile. Kimyasal özellikleri farklı dersin. Değil mi? Proton aynı değilse kimyasal özellikleri aynı değil. E kimyasalları aynı değilse mecburen fiziksel özellikleri de aynı olmayacak. Hemen bunu örneklendirelim. En güzel örnek ve sıkça karşımıza gelen sodyum on bir ile magnezyum on iki elementlerinden gelmektedir. Şimdi sodyum on birin on iki tane nötronu vardır. Kütle numarası yirmi üçtür. Magnezyumun da on iki tane nötronu vardır. Kütle numarası yirmi dörttür. Hocam bunların bir kere e, proton sayıları farklı. Proton sayıları farklı oldukları için mecburen sembolleri de farklıdır. Mesela klor atomunu da almıştık. Klorun on yedi, bir de karşısına kimi alalım? Potasyum on dokuzu alalım. Tamam mı? Klorun atom numarası yirmi olan, pardon nötron sayısı yirmi olan izo, izotopu vardır. Potasyumun da nötronu yirmi olan bir türü vardır. Şimdi bakıyorum yirmiye yirmi, özellikle kırmızıyla yazdım fark etti. E, nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. O zaman bunlar izotop atomlardır. Pardon, izoton atomlardır. Şimdi izoton atomlar için çok bir şey diyemiyoruz. Çünkü izoton atomların protonları bir kere farklı. E, protonları farklıysa kimyasal özellikleri farklı, fiziksel özellikleri farklı, çekirdek yapıları farklı, yarıçapları farklı, elektron sayıları farklı, sembolleri farklı, kimyasal tepkimeye istekleri farklı, kimyasal tepkimeye girerek oluşturdukları falan filan her şeyleri farklı diyebiliyoruz değil mi? Sadece neleri aynı? Nötronları aynı. E hocam izobar atomlara geldiğimizde de izobar atomlarda da kütle numaraları aynı, yine protonları farklı diyorsak az önceki anlattığınız gibi kimyasal özellikleri yine farklı olacağından her şeye yine bir daha saymaya cesaret edemeyeceğim. Her şey yine farklı olacaktır. O zaman örneklendirelim hemen izobar atomlar için. Bunun için argonu hemen rengimizi güzel bir renk alalım. Argonla potasyumu alıyorum. Potasyum on dokuz, argon on sekiz. Potasyumun e, mesela bunları sileyim. Bunda olmayabilir şimdi, tam net olmayan bir şey yazmak istemiyorum. Karbona altıya on dört aldım. Azot yediye on dört aldım. Ve bakıyorum birinin nötronu sekiz, diğerinin nötronu yedi. Ama kütle numaraları aynı. on dörde on dört. O zaman bunlar birer nedir? İzobar atomlardır.
Kütle numara aynı. Bir de X ve Y şeklinde yazalım. Şimdi diğerinin tam nötronunu e, hatırlayamadığımız için sıkıntı yaşamayalım. Ve şöyle sallayalım direkt. on sekize, diğeri de Y olsun on dokuz. Bununki toplam otuz dokuz olsun. Diğerinki de toplam otuz dokuz olsun. Zaten izobar atom yazabilmem için sol üst köşelerin aynı olması gerekmekte. İzobar atomların proton sayıları farklı. Proton sayıları farklıysa kimyasalları farklı diye sıralarsın her şeyi. Sadece sol üst köşeleri aynı. İzoelektronik atomlar. İşte burada birazcık elektronların sayılarına bakacaksın. E tabii ki bir de nelerine bakacaksın? Dizilimlerine. Ama sen dokuzuncu sınıf bir öğrencisiysen dizilimleri seni çok ilgilendirmiyor. Ama bir A Y T sınavına girecek olan ve şu dersi A Y T sınavına girecek olan bir öğrenci dinliyorsa kesinlikle dizilişlerine de orbital dizilimlerinden bakması lazım. Ve atom numarası yirmiden sonra ki özellikle yirmi ile otuz arasında dört S ile üç D arasında olanlar, dokuzuncu sınıflar kafası çok karışmasın, dört S ile üç D arasında olanlar kesinlikle elektron dizilimlerine dikkat etmeleri gerekmekte. Biz şu an sadece elektron sayılarına odaklanacağız. Ve proton sayıları farklı olup elektron sayıları aynı olan atomlar alacağız. Mesela X atomunu aldım. Proton sayısı sekiz olsun. Y atomunu aldım. Mesela proton sayısı dokuz olsun. Arkadaşım bunların elektron sayılarının aynı olabilmesi için şimdi nötrallerini düşün bunların. sekize dokuz. Bir kere elektron sayıları farklı. Yani birinin elektronun azalması diğerinin artması lazım ki mecburen elektron sayıları aynı olabilsin. Yoksa diğer türlü farklı olmak zorunda zaten. Nötrallerine bakarsak. Ama biz bunların bir tanesini iyon alırız. Yani kısacası izoelektronik atomların kesinlikle ve kesinlikle bir tanesi neymiş? İyonmuş. Hemen periyodik cetveldeki elementlerden örnek verelim. O yüzden zaten ne diye bitirmişiz sonunu biz? Tanecik atom diye bitirmemişiz. Tamam mı? Neon aldım. on. Bir de ne alayım? Sodyum alayım. Mesela magnezyumu da alabilirdim ama sodyumun artı bir yüklü halini alayım. Elektron sayılarına bakıyorum. on. iki elektron almış. sekiz. iki elektron alırsa on. Neon nötr olduğu için on. Ve hop on. Sana ne dedim? yirmiden fazla olanlarda dizilişlere dikkat etmen gerekecek. Mesela artı bir yüklü iyon, bir de kalsiyum. Hocam bunların nötron sayılarına bakıyorum. Birincinin nötron sayısı bir tane verdiği için yirmi, ikincinin nötron sayısı yirmi. dokuzuncu sınıf öğrencileri bunlar izoelektronik atomlar değildir. yirmiden sonralarda dizilişlerde dikkat etmek gerekir. Biz yirmiden öncekilere bakıyoruz. Ve baktık bunlar. Mesela periyodik cetvelden başka bir element seçelim. Ne olsun mesela? Ee, P on beş. Bir de mesela ne olsun? Argon on sekiz. Argon çok elektron vermeye yatkın değildir. O yüzden argon çok elektron vermeye yatkın olmadığı için onu nötr tutalım. Kalsiyum iki tane elektron verebilir, o iki tane versin. Bu da üç tane elektron alsın. E, üç elektron aldıysa on sekiz. E, diğeri nötrse on sekiz. E, o iki elektron verdiyse on sekiz. Elektron sayıları aynı. O zaman bunlar izoelektronik atomlardır. Dizilişlerine de dikkat etmek gerekiyor. Bunu dokuzuncu sınıf öğrencileri kelime olarak bilsinler ama yirmiden sonralarda dizilişlere dikkat etmek gerekiyor. E hocam bunlar proton sayıları farklı. O zaman kimyasal özellikleri farklı. Yani her şeyleri farklı diyebiliyoruz neredeyse. Elektron sayıları ama aynı. Peki izoelektronik atomların yarı çaplarını karşılaştıracak olursak, az önceki yazmış olduğumuz elementler üzerinden karşılaştırmak istiyorum. Sodyum on bir, neon on ve oksijen sekize eksik. Burada şunu hatırlaman gerekiyor. Birim elektrona uygulanan çekim gücü. Yani her bir elektrona uygulanan çekim. Yani çekirdek etrafındaki elektronları kendine doğru çekiyor. Nasıl ki ben öğrencileri kendime doğru çekmeye çalışıyorsam, e, proton da, proton da çekirdek de elektronları kendine doğru çekmeye çalışıyor. Ve her bir elektrona bir çekim kuvveti uygular. Biz de işte birim elektrona uygulanan çekim kuvveti gücüyle ilgileniyoruz. Peki bunu nasıl buluruz? Proton sayısı bölü elektron sayısıyla buluruz. Birinciye bakıyoruz. Farklı bir renkle ifade edelim. Elektron sayısı on, elektron sayısı on, elektron sayısı on. Birincinin proton sayısı on bir, elektron sayısı on. Bunu şey gibi düşünebilirsin. Benim cebimde on bir lira var. on kişiye bunu pay ediyorum. Kişi başına ne kadar düşer? bir virgül bir. Diğerinde on kişiye pay ediyorum. on lira mı? bir düşer. Diğerinde sekiz lira mı on kişiye pay ediyorum. sıfır virgül sekiz düşer. Yani karşımdaki öğrenci sayısı arttıkça benim onları çekme ihtimalim azalıyor. E benim onları çekme ihtimalim, daha doğrusu her birine uyguladığım çekim kuvveti azalıyorsa birim elektrona uygulanan çekim gücü azalır. Ve bu yüzden birim elektrona uygulanan çekim gücü azaldığı için yarıçapta bir değişiklik olur. Ve şöyle bir şeyle karşılaşırsın. Birim elektrona uygulanan çekim gücü azalırsa yarıçap artar. Yukarıdakilere bakıyorum. En az kimde var? Oksijende var. O zaman oksijenin yarıçapı yarı birim elektron uygulanan çekim gücü yarıçap artar. En az kimde var? Oksijende. Cümlemi bir kez daha tekrarladım. En az oksijende, o zaman yarıçap en fazladır. Ya da şunu düşünebilirsin. İzoelektronik atomların proton sayısı fazla olanın yarıçapı bir o kadar az olur diyorum ve tamamlıyorum. Hemen sorulara geçiyorum. Karşımızda bir X taneci ile ilgili sorular var. X tanecinin proton sayısı elektron sayısından iki fazlaymış. O zaman yükü bir kere artı iki olmak zorunda.
Değil mi? Proton elektrondan iki fazlası. Cevap ne olmak zorunda? A olmak zorunda. Bunu özellikle seçtim. Her öncüle bakmadan da soruyu çözebilirsin. Sen yine istiyorsan diğer öncüllere bakabilirsin. Diyorum, devam ediyorum. Ee, hidrojen, döteryum, trityum. Bunlar izotop mu? İzotop. Fiziksel özellikleri farklı mı? İzotop atomların fiziksel özellik. Hocam bunların kimyasal özellikleri aynı değil. Bunlar için istisna vardı. Bu yüzden üçüncü öncül yanlış. Zaten burada üçüncü öncüle düş diye veriyoruz özellikle. Bu yüzden cevap Ceyhan. Devam ediyorum. Bak burada sana bütün elementlerin ayrı ayrı şeylerini vermiş. Tabloya bakarak yapamıyorsan şöyle elementleri tek tek yaz. Yükü eksi iki. Kütle numarasını on yedi vermiş. Elektron sayısını on vermiş. O zaman geri kalanları sen tek tek doldur. E, sekiz tane protonu vardır. on yediden sekizi çıkarırsan dokuz tane de nötron numarası vardır. Yani nötronu dokuz, atom numarası sekiz. Dersin bütün elementleri bu şekilde bulmaya çalışırsın. Y'nin on dokuz tane neyi var? Nötronu. Pardon, atom numarası otuz dokuz, kütle numarası var. E, nötronu otuz dokuz on dokuzu çıkarttın yirmi. on dokuz tane de elektronu var. Bak senin için önemli bunlar. Tamam mı? O yüzden yirmi tane nötronunu yazdım, on dokuz tane de elektronunu yazdım. Bir de Z var. Z'nin yükünde artı üç olduğunu görüyorsun. Z'nin elektron sayısını vermemişler ama Z'nin proton sayısını vermişler bize. O zaman ben şunu yapıyorum. yirmi birden kaç çıkarırsam üç gelir? on sekiz. Yani elektron sayısını on sekiz bulduk. Kütle numarasında kaç vermiş? Vermemiş. Nötronu vermiş. O zaman yirmi üç ile yirmi biri topladık. Kaç geldi? kırk altı. Direkt cevaba odaklanalım. Hangisi yanlıştır? Y'nin nötronu yirmidir. Tik attık. X'e nötron sayısı proton sayısından bir fazladır. Bakıyorum. Nötronu dokuz, protonu sekiz. Evet, bir fazladır. Elektron sayıları eşittir. Y'nin elektron sayısı on dokuz ama Z üzeri Z üzeri artı üçün elektron sayısına bir bakar mısın? Üzerini şu an markerla çizmiş olduğum kısım. Şimdi çiziyorum. Şu kısma bir bakar mısın? Kocaman bir şekilde yapıştırdım. Arkadaşlar bir kere eşit değiller. O yüzden gitti. Bu arada yirmi üç ile yirmi biri toplarken kırk dört olması gerekiyordu. Yani şurası kırk dört çünkü D şıkkını görünce onun da yanlış olduğunu görünce bir kez daha baktım ve kırk dört olması gerekiyor. Bunlar tabii ki kimyasal özellikleri farklıdır. Devam ediyorum. Hangileri izotoptur? Hemen proton sayılarına odaklanıyorum ve proton sayıları bakıyoruz aynı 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 aynı. Yukarılara bakıyorum farklı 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 farklı. O zaman protonları aynı oldu. E, neleri? Kütle numaraları farklı oldu. O zaman izotop atomdur bunların hepsi diyorum ve şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. E, atomun yapısıyla alakalı dördüncü dersimizi tamamladık ve ilave ilave derslerimizi koyarak atomun yapısını tamamen bitirmeyi hedefliyoruz. Sen de bu dersi dinlediysen şimdilik kendine iyi bak ve bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.